Biraz sonra Tok Sayro Batarya Fabrikası'nın temel atma törenine katılacağız. Bu tören öncesi evvela sizinle kucaklaşmak hasret gidermek istedim. Biliyorsunuz ülkemizin yerli ve milli markası Tok sadece bir otomobil markası ve buradaki tesisi de sadece bir otomobil fabrikası değildir. Tok aynı zamanda tasarımıyla, yazılımıyla, temiz enerji çözümleriyle bir teknoloji hamlesidir. Temelini atacağımız batarya fabrikası da bu atılımın en önemli unsurlarından biridir. Dünyada hızla gelişen ve yaygınlaşan Elektrikli araç piyasasında söz sahibi olmanın yolu diğer hususlarla birlikte batarya teknolojisinin öncülüğünü yapmaktan geçiyor. Ben de sizinle beraberim. Bu bataryalar sadece topta değil pek çok alanda kullanılan ürünlerdir. Yaklaşık 30 milyar liralık bir yatırım olan Sayro Batarya Fabrikası'nın şimdiden gemliğimize, Bursa'mıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Yaparsa, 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 eyvallah, yaparsa Cumhur İttifakı yapar. Hazır konu üretimden, yatırımdan açılmışken esnaflarımızla ilgili bazı müjdeleri de bugün burada sizlerle ve milletimizle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz daha önce esnaflarımızın bir bölümüne vergi muafiyeti getirmiştik. Şimdi evlerde imal ettikleri ürünleri internette ve benzeri platformlarda satanları da Vergi muafiyeti kapsamını alıyor. Muafiyet sınırını da 320 bin liradan 700 bin liraya çıkartıyoruz. Yine geçtiğimiz yıllarda yaptığımız bir düzenleme ile basit usulde vergilendirilen esnaflarımızın kazançlarını gelir vergisinden istisna tutmuştuk. Yani berber terzi, bakkal, manav, kasap, taksici, dolmuşçu, servisçi gibi esnaflarımızdan gelir vergisi almayarak dünyada eşi benzeri olmayan bir düzenleme yapmıştık. Hala hazırda 837 bin esnafımız hem gelir vergisi muafiyetinden yararlanıyor hem de KDV ödemiyor. Bu yıl basit usule tabi olma hadlerini yeniden düzenledik. Böylece mevcut hadleri aştığı için gerçek usulde vergilendirmeye geçmesi gereken esnaflarımızın basit usulden yararlanmaya devam etmelerini sağlıyoruz. Ayrıca basit usul dışında kalan 13 büyük şehrimizdeki 80 bin pazarcı esnafımızın kazançlarını da bu istisna uygulamasına dahil ediyoruz. Yeni uygulamanın büyük şehirlerdeki pazarcı esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ticari araçlarını yenilemek isteyen esnaflarımızın da bir müjdem var. Ben bay bay Kemal gibi konuşmuyorum ha. O bu tür müjdeleri de verir ama hepsi palavra, palavra, palavra. Şehir içi taksi. Dolmuş. Minibüs. Midibüs. Otobüs. Çekici işletmeciliği. Kamyonla ticari yük taşımacılığı yapan esnaflarımız. Aynı cins taşıtlarını yenilerken ÖTV ödemeyecek. Tüm bu konularla ilgili detaylar Hazine ve Maliye Bakanlığımız tarafından ayrıca açıklanacaktır. ÖTV muafiyeti uygulamasının da esnaflarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah yeni meclis faaliyete geçtiğinde ilk yapacağımız yasal düzenlemelerden biri bu olacaktır. Tabii bunun için hep birlikte hazır mısınız? 14 Mayıs'ta sandıklara gitmeye hazır mıyız? Bütün dost, ahbap, yaran hepsini toparlayıp sandıklara beraber gitmeye hazır mıyız? Ben size inanıyorum. Ana kademeye inanıyorum. Kadın kollarımıza inanıyorum. Gençlerimize inanıyorum. Ve gümbür gümbür 14 Mayıs'ta sandıkları patlatmaya var mıyız?